Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yılın son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda iki bin yirmi dört yılının sizin, bizim yılımız olması için yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Eğer bu adımları gerçekten hakkıyla uygularsanız iki bin yirmi dört senesinin sizin için güzel geçmemesi için hiçbir sebep yok. Hazırsanız başlayalım. En önemlisi arkadaşlar, en önemli maddeyle başlamak istiyorum. Rota belirleyin. Şöyle düşünün, bir yere tatile gittiniz, ee, güzel bir yere gitmek istiyorsunuz oradan. Ee, adını biliyorsunuz gideceğiniz yerin ama nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. İlk yaptığınız şey o arabaya bindiğinizde ne? Google Maps'e ya da hangi e, e, uygulamayı kullanıyorsanız oraya destination, yani gideceğiniz yeri e, koymanız arkadaşlar. Bu o kadar önemli ki siz eğer gideceğiniz yeri bilmiyorsanız sürekli kaybolursunuz arkadaşlar. Sürekli yanlış yollara saparsınız. O yüzden yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi rota belirlemek. Yani siz bir yıl sonra, altı ay sonra, üç ay sonra ya da bir hafta sonra kendinizi nerede görmek istiyorsunuz? Öncelikle buna karar verin. Çünkü eğer siz nereye gideceğinizi bilmiyorsanız o hedefe ulaşmanız mümkün değil. O yüzden yapmanız gerekenlerin bir listesini yapın. Yani iki bin yirmi dört yılında siz ne yapmak istiyorsunuz? Bunun için benim yaptığım şeyi size söyleyebilirim. Ben e, vision board dediğimiz bir şey var ya arkadaşlar, vizyon e, tahtası gibi bir şey. Siz e, kendinizi nerede görmek istiyorsunuz diye böyle bir işte resimlerin olduğu, yazıların olduğu şey hazırlayın. Ben kendimkini hazırladım bile. Hatta onu da telefonumun ekranına koydum. Neden? Çünkü her baktığımda, her telefonu açtığımda, çünkü en çok kullandığımız şey telefon aslında. Her telefonu açtığımda ben bu vision board'u göreceğim ve beni oradaki hedeflerime bir, bir tık daha yaklaştıracak. Çünkü sürekli bunları yapıyor olacağım. O yüzden rota belirlemek arkadaşlar gerçekten çok çok önemli. Nereye gideceğinizi bilmezseniz kaybolursunuz. Bunu sakın unutmayın. O yüzden kendinize en azından bir yıl için bir iki bin yirmi dördün işte Aralık ayında ben bunları yapmış olacağım. Ben buraya gelmiş olacağım. En azından belki bazen ben de mesela çok uçuk şeyler de koydum vision board'uma. Belki gerçekten bir yılda zor olabilecek şeyler de koydum. Ama e, geçen bir, e, bir yazı görmüştüm bunları düşünürken bir yerde. A lot can happen in a year. Yani bir yılda gerçekten çok fazla şey değişebilir arkadaşlar. Çok fazla şey olabilir. Siz bile inanamayabilirsiniz. O yüzden küçük, büyük, zor, kolay bütün istediklerinizi mutlaka bu vision board'unuza koyun, telefonunuza yazın, kağıda yazın. Kağıda yazmak da aslında, yani deftere yazmak da inanılmaz işe yarayan şeylerden birisi. Bunu mutlaka yapın. Dediğim gibi vision board'unuzu oluşturun. Seneye bu zamanlar ben de size belki benimkini gösteririm. Kaç tanesi gerçekleşti, belki hepsi gerçekleşecek. Belki birkaç tanesi gerçekleşecek ama en azından aynı yerde olmayacağım. Yani bu vision board'a bir tık daha yakın olacağım eminim, e, seneye Aralık ayında. O yüzden sizden de aynısını yapmanızı istiyorum. Lütfen bunu e, aksatmayın. Birçok e, kişisel gelişim videoları izliyorum. Hatta birkaç tane öneri vermek istiyorum. Mesela ben e, Mel Robinson'dı sanırım. Bu kadının podcastlerine bayılıyorum. O yüzden ondan da aslında sö-, dinlediğim şeyleri size bu-, burada aktarıyor olacağım. O yüzden vision board çok önemli. Yani rotanızı belirlemeyi unutmayın. Rotasız hiçbir yere gidemezsiniz. O yüzden kendinizi nerede görmek istiyorsanız bunu yazın, e, fotoğraflarını yapıştırın. Bir şekilde bir yerde görünür bir şekilde olsun. İkincisi, geçmişi geçmişte bırakın arkadaşlar. Gerçekten bu o kadar önemli ki bununla ilgili de çok belki klişe olacak ama çok fazla duyduğum bir şey söyleyeceğim size. Ee, hani arabaya bindiğinizde diyorlar. Hatta geçen bir Türk dizisinde de görmüştüm. Arabaya bindiğinizde arkadaşlar siz, e, önünüzdeki kocaman pencereye mi bakıyorsunuz yoksa sürekli dikiz aynasına mı bakıyorsunuz? Hani diyorlar ya, sürekli dikiz aynasına bakarak araba kullanırsanız ne olur arkadaşlar? Kaza yaparsınız. Çünkü gitmek istediğiniz yere bakmıyorsunuz. Sürekli geçmişte takılmışsınız. Yani, e, ben de arkadaşlar bir de hatalardan ders alıp ilerlemek önemli. Mesela Siz sanıyor musunuz ki hani ben de mesela şu an e, çoğunuzun gözünde başarılı görünüyorum, iyi yerlerdeyim ama benim de mesela yaptığım çok fazla hata var. Geçmişte takılmayın diyorum ama benim de takıldığım yerler var geçmişte. Ama bunu en aza indirmeye çalışıyorum. Çünkü geçmişteki hatalarınıza yapabileceğiniz en güzel, en güzel şey ders almak. Eğer oraya sürekli takılırsanız geçmişte yaşıyor olursunuz. Sizin önünüzde koca bir hayat var, koca bir yol var. O yüzden sürekli gitmedi, gitmek istediğiniz yere bakın. Yani o dikiz aynasına lütfen bakmayı bırakın. Önünüzdeki o arabanın o kocaman penceresine bakın. Eminim çok daha güzel şeyler sizi bekliyor. Ama geçmişten de e, ders almayı mutlaka unutmayın. Onun dışında e, çok klişe gelecek ama Atatürk'ün de çok sevdiğim e, bir sözü. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur arkadaşlar. E, ben e, ben de mesela bu yıl biraz tembellik ettim son zamanlar. Yani son zamanlarda sürekli aa işte e, spora gitmedim, bir şey yapmadım. Şu an kendime verdiğim sözlerden bir tanesi arkadaşlar. E, bir spor salonuna yazılacağım ve gerçekten gideceğim. Çünkü ben mesela evde yoga yapabiliyorum ya da işte e, evimin yakında park var. Her gün aslında istesem koşabilirim ama koşmuyorum. Neden? Çünkü aa işte yağmur yağıyor. Aman bugün böyle oldu. Sürekli kendime bahaneler üretebiliyorum. Eminim siz de yapıyorsunuz. Çünkü bence biz insan, insanların yaptığı en güzel şey bahane üretmek. O yüzden bu bahaneleri üretmeyi en aza indirmek için yapmanız gerekenlerden şeyler, yapmanız gereken şeylerden bir tanesi bir spor salonuna yazılmak ya da bir arkadaşınızla işte konuşup aa biz haftada üç gün koşuya gideceğiz ya da biz haftada üç gün birlikte spor yapacağız. Gerçekten e, ben böyle yine kişisel gelişim videolarında öğrendiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bazen çok şey yapıyoruz ya hani canım istemiyor, modum yükseldiğinde yapacağım falan filan. Yalan arkadaşlar, bunlar gerçekten olmuyor. Ama siz kalkıp e, sporu yaptığınızda ya da kendinize, bedeninize değer verdiğinizde sonrasında zaten mutlu hissediyorsunuz. Evet, spora gitmek için mutlu hissetmiyorsunuz. Aa gitmek istemiyorum diyorsunuz ama o spora gittikten sonra arkadaşlar bedeninizde salgılanan hormonlar, serotonin ya da iyi hissetmeniz ya da aynaya baktığınızda o gördüğünüz hani vücudunuzdaki değişim, gördüğünüz kişi sizi daha çok mutlu ettiği için daha başarılı oluyorsunuz. Bu gerçekten sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Gerçekten o kadar önemli ki sürekli bir spor yapıyorum. Ben mesela kendime söz verdim. İnşallah e, sosyal medyadan da, medyadan da bunu paylaşıyor olacağım sizinle. Ben kesinlikle iki bin yirmi dört yılında her hafta üç, üç gün mutlaka spor yapacağım ve böyle ağır sporlar olacak. Hani yoga yapıp bırakmayacağım arkadaşlar. Kardiyo yapacağım, koşacağım. Kendime bu sözü verdim. Çünkü ben hayatımın her döneminde, tekrar söylemiştim bunu, üniversite zamanı benim en mutlu olduğum zamanlardan bir tanesi, inanılmaz spor yapıyordum. Kickbox yapıyordum o zamanlar. Mental olarak ya da işte, e, akademik anlamda en başarılı olduğum, işte üniversiteyi birincilikle bitirdiğim yıllarda ben bunu yapıyordum arkadaşlar. Sürekli spor yapıyordum. Tekrardan yine klişe gelecek ama yapmanız gereken şeylerden bir tanesi sağlıklı beslenmek. Neden? Çünkü sizin mideniz mutlu olmayınca arkadaşlar siz mutlu olmuyorsunuz. Mide sizin ikinci, e, ikinci brain, ikinci aklınız. O yüzden eğer mideniz mutlu olmazsa siz de mutlu olmuyorsunuz. Çünkü birçok aslında araştırma bunu gösteriyor. Siz mesela sağlıksız şeyler yediğinizde ya da işte sabah uyandığınızda inanılmaz ağır bir kahvaltı yaptığınızda, inanılmaz e, yağlı şeyler yediğinizde mideniz huzursuz arkadaşlar. Yani mideniz sindiremiyor. Midenin sindiremediği şeyler olunca da mide gerçekten mutsuz oluyor. Midenin mutsuzluğu da sizi mutsuz ediyor. O yüzden bu çok çok önemli. Gerçekten eğer siz e, sağlıklı beslenmezseniz e, Genel olarak hani hem e, akademik anlamda hem sosyal hayatınızda birazcık daha başarısız olabiliyorsunuz. Bu gerçekten araştırmalara sabit. Çünkü siz e, iyi hissetmediğiniz için iyi hissedecek şeyleri yapmayı erteliyorsunuz. Bu da e, naçizane her herkesin bildiği bir şey ama gerçekten de her zaman her zaman e, işe yarayan bir şey. O yüzden yediklerinize lütfen çok dikkat edin. Ondan sonra sabah uyandığınızda mutlaka bol bol su için, erken uyanın. Zaten erken uyanın bir sonraki e, söyleyeceğim şeydi size. Ee, evet arkadaşlar, erken uyanın diye zaten herkes e, bangır bangır bağırıyor. Ben de bunu sürekli söylüyorum ama erken uyanınca gerçekten ben mesela e, ben hala erken uyanıyorum. Ben hep er- erken uyanan bir insandım. O yüzden böyle çok geç uyanmanın e, konusunda bir fikrim bile yok aslında ama yine de erken uyanıp da bazen tembellik yaptığım zamanlar var. Oradan pay biçiyorum. Ben mesela erken uyanıp bir sabah videom vardı. Belki izlemişsinizdir. Sabah beş buçukta kalktığım zamanlar vardı. Şimdi biraz yediye, altı buçuğa geldi o ama tekrardan geriye dönmeye çalışacağım. Çünkü sabah siz erken kalktığınızda arkadaşlar gerçekten öğlene kadar o kadar iş bitiriyorsunuz ki. Ben mesela e, geçen yaz dönemiydi sanırım. Geçen yani işte altı ay öncesinde arkadaşlar çok erken kalkıyordum. Ve gerçekten on iki olduğunda o kadar çok işi bitirmiş oluyordum ki hem kendi sosyal hayatımda kendime yetecek kadar zaman ayırabiliyordum. Hem dışarı çıkıp gezebiliyordum. Hem de birçok işimi erken bitirdiğim için sonrasında yapacak e, çok zamanım kalıyordu kendime ayıracak. O yüzden erken uyanmak gerçekten çok önemli. Bunu bir alışkanlık haline getirin. Erken uyanmanın ikinci avantajlarından bir tanesi erken yatağa girdiğiniz için o melatonin hormonu erken salgılanıyor. Gece on bir ile üç arasındaki olan uyku o kadar önemli ki. Siz bu uykuyu da iyi aldığınız için vücudunuz güne hazır bir şekilde uyanıyor ve gerçekten gününüz çok güzel geçiyor ve çok verimli oluyorsunuz. Diğer tavsiyelerimden bir tanesi yeni bir şey öğrenin arkadaşlar. Bu sene deyin ben bunu yapacağım. Yeni bir dil öğrenmek olabilir. Zaten İngilizceyi söylemiyorum ama İngilizceniz çok iyi değilse arkadaşlar iki bin yirmi dördün sonunda ben muhteşem bir İngilizce konuşacağım diye kendinize söz verin. Ya da Fransızca mı öğrenmek istiyorsunuz? Başka bir dil mi öğrenmek istiyorsunuz? Başka bir dil öğrenmek için kendinize söz verin ve bunu mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. Aynı zamanda e, yeni bir şeylerden kastım şey de olabilir. Mesela piyano çalmak istiyorsunuz, piyano çalabilirsiniz. Bunun gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine klişe gelebilecek şeylerden bir tanesi arkadaşlar manifest etmek, olumlamak. Size uygun ne varsa. Ben mesela işte dua etmek de bunlardan bir tanesi aslında. Çünkü siz yukarıda olan bir şeye ya da işte inandığınız bir şeye inanarak bir şeyler istediğinizde bunun kabul olacağını bilirsiniz arkadaşlar. Eğer Allah'a inanıyorsanız dua edin, daha fazla ibadet edin. Sizin sizi ne iyi hissettiriyorsa, inanmıyorsanız işte manifest edin, olumlama yapın. Bunlar gerçekten o kadar önemli ki arkadaşlar. Size kötü olumlamanın bir özelliğini söyleyeceğim. Ben e, yıllar önce telefonum çalınmıştı. E, evden çıkarken şey demiştim. Aa düşünsenize tekrardan telefonum çalıyormuş, eve ağlayarak geliyormuşum dedim. Ve o şekilde eve geldim arkadaşlar. Ve yani kendi kendime o kötüyü çağırdım aslında. Aynı şekilde de ben hep şey derdim arkadaşlar. Ben çok şanslı bir insanım. Ben dünyanın en şanslı insanıyım. Benim ailem de hep Bilge çok şanslıdır der benim için. Ve ben ne zaman işte bu sınavlara girdim, mesela işte burs kazanmak için sınava girmiştim ya, sınavım kötü geçmişti ama ben çok rahattım. Yani gerçekten hani biliyordum iyi şeylerin olacağını, benim için hayırlı bir şey olacağını ve Sınavım kötü geçmesine rağmen burs kazandım. Birçok şeyi kazandım. Birçok yerde başarılı oldum. Aslında yani siz kendinize her zaman söylediğiniz şeyi çağırıyorsunuz. O yüzden hayatınızdan kötü şeyleri çıkarmanızı istiyorum. Yani hayatınızdan "Aa, ben bunu yapamam, zaten bu hep benim başıma gelir" demek yerine ben her şeyin en iyisini hak ediyorum. En güzel şeyler beni bulacak ve buna inancım tam deyin arkadaşlar. Bu da gerçekten çok işe yarayan bir yöntem. Şimdilik bu kadar. Eğer sizin de e, yeni yılda yapmak istedikleriniz ya da yeni yılda benim işte takipçilerime, sizlere e, iyi geleceğini e, düşündüğünüz bir öneriniz varsa arkadaşlar lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Hepimiz birlikte büyüyelim. Gerçekten e, benim yeni yıl e, şeylerimden bir tanesi arkadaşlar bu kanalı büyütmek. Yani belki yüz bin, belki bir milyon takipçiye ulaşmak yıl sonunda. Eğer siz de buna destek olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olduğunuzdan emin olun ve bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Şu an Londra'da yağmur yağmaya başladı. O yüzden videoyu kısa kesmem gerekiyor ama zaten söyleyeceğim her şeyi söyledim arkadaşlar. Umarım bu yıl sizin yılınız olur. Umarım çok iyi yerlere gelirsiniz. İnanın iki bin yirmi üç benim için de kolay geçmedi. Hatta belki en zor yıllarımdan biriydi. Ama ona rağmen ben umudumu kaybetmedim arkadaşlar ve ben eğer siz de öyle düşünüyorsanız iki bin yirmi üçte zorlandığım o kadar çok şey oldu ki ve kendime bir söz verdim. Evet dedim, ben iki bin yirmi üçte çok zor şeyler yaşadım. iki bin yirmi dört kesinlikle benim yılım olacak. Umarım siz de böyle, yani umarım sizin iki bin yirmi üç güzel geçmiştir ama kötü bile geçtiyse siz de bu şekilde düşünün. Gerçekten biz istedikçe, biz mutlu oldukça, biz hayaller kurup onlara uygun adımlar attıkça olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Lütfen benimle yeni yıl e, da yapmak istediklerinizi ya da arkadaşlar olan tavsiyelerinizi aşağıya yorum olarak yazın. Sizi çok seviyorum. Hepinize inanılmaz güzel bir yıl diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.